iki bin yirmi beş Y K S sonuçları açıklandı arkadaşlar. Kimler girdi sınava? Puanlara baktınız mı? Susadım ben sana, susadım aşktan yana. Bir selam ver bir aşkına. Leylim ley, leylim ley. Kim bilir maziler oldu, kim bilir aşklar ne oldu. Benim sensiz dert mi oldu? İki de vay vay vay. Kola pullu kader oldum, ayrı kaldım güneş oldum. Aleyküm selam. iki bin yirmi beş Y K S sonuçları açıklandı. Girdiniz mi? Emir merhaba. Merhaba Eylül. Nasılsın?
Herkese hayırlı günler. iki bin yirmi beş Y K S sonuçları açıklandı. Girenler var mı yakınlarınızdan? Sonuçlar nasıl? Şükür Eylül, bildiğin gibi. Hayat aynı. Mücadeleye devam. Bu sene nasıl geçmiş Y K S? Eylül sen liseye mi gidiyordun? Zoe, aleykümselam, hoş geldin. iki bin yirmi beş Y K S sonuçları açıklandı arkadaşlar. Girenler yazsın. Nasıl geçti? Sonuçlar beklediğiniz gibi mi? Veya şöyle diyelim ya. Yarın için beklentiniz ne diyelim? Artık millet market arabasıyla boş gezer olmuş artık. Kendini alışverişte gibi hissediyor. Şükür Zoe, iyiyim. Allah'a şükürler olsun. İnsanoğlunun halinin geldiği yere bak. Adam artık kendilerini boş market arabalarla yaşamış. Al, ihtiyarlara bak. Zoe, sen nereden katılıyorsun? Herkes bulunduğu yerleri bir yazsın arkadaşlar. Yok, YouTube'dan onda sorun yok. Yani yer olarak neredesin? Türkiye'de misin? Hangi ildesin? Biliyorsun Türkiye'nin Edirne'den Van'a kadar bizim vatan. Almanya bayrağı olunca, Zoe de ismi olunca o yüzden dedim. Yani Türkiye'den değil herhalde.
<laughs> Bingöl. Orada sıcak mı? Dün Konya'ya çok afet yağmur yağmış. Ankara'ya, Konya'ya, bazı illere. Sizlerin oralarda var mı böyle şeyler? Su baskını, sel baskını olmuş arkadaşlar. İşte ya doğanın dengesi bozuldu artık, farkında mısınız? Eskiden böyle bir şey yoktu. Eskiden kış kışlığını, yaz yazlığını, bahar baharlığını yapıyordu. Şimdi her şey dengesiz oldu. Bir bakıyorsun hava çok yanıyor. Bir bakıyorsun ardından ummadık felaketler geliyor. Aleykümselam Rukiye. iki bin yirmi beş Y K S sınavına girenler var mı arkadaşlar? Her taraf sıcak ama işte afet olmuş. Ankara'da, Konya'da, Türkiye'nin bazı illerine su baskınları olmuş, sel olmuş, dolu yağmış. Ya bilmiyorum, rahmet Allah'tan geldi hepsi de yani bilmiyorum. Ya bir dengesizlik var ya. Ama neyden var, niçin var, ne konuyla var bilmem. Ozan aleykümselam Ozan, hoş geldin. Rukiye Amaç hoş geldin. Aleykümselam. Ozan Zoe Almanyalı değil, Bingöllüymüş. Yusuf Çiçek merhaba, kolay gelsin. Onu ben de sordum Ozan. Alman bayrağı olduğu için bilmiyorum. Yangın da, yangın her tarafta var ya. Geçen gün görmediniz mi? Dünyanın ormanı yandı. Ha, anladım. Zoe, o zaman şu an sen aslen Bingöllüsün de şu an Almanya'da mısın o zaman? Yeni gelen arkadaşlar, iki bin yirmi beş Y K S sınavına girenler var mı?
Yusuf Çiçek, insanların dengesini kaybetmiş. Hayli, dünya dengesini bozulmuş. Sağ ol kardeşim, ben Berlin'de kalıyorum. Daha Sevinç, merhaba, hoş geldin. Almanya'yı seviyorum, orada kuzenlerim var, halalarım var. Girilen oh ne? Bilgi Murşit Eversinlos. Almancam yok arkadaşlar. Türkçe yetiyor. Onu da düzgün bir şekilde konuşabilirsek. Aslında dünya üç günlük arkadaşlar. Farkında mısınız? Taha Sevinç iki yüz doksan dokuz puan mı? <laughs> Taha hedef ne? Ne bekliyorsun? Sonra abi ben Türkiye'de oturuyorum, İstanbul'da oturuyorum, Almanya'da oturuyorum. Bu kadar abi. Mangal birasız olur ama zevki olmaz. Ya Avrupa'da aynı oldu artık ya. Avrupa'da da herkes isyanda. Eskiki tadı yok diyorlar. Avrupa her taraf aynı. Dünyada bir savaş var. İsrail'de bir şey var. Rahat durduğu yok. Durmadan sağa sola vuruyor. İşte dünya ne bileyim ben anlamıyorum ki. Napolyon hesabı. Para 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 başka bir şey yok herhalde. Benim hedefim doktor olup insanları iyileştirmek. Sorry. Hmm. İnşallah ya bir sen değil herkes. Bütün herkes ise inşallah istediğini yapar. Çünkü istediğin mesleği yapmak insanı mutlu eder. Hani bazen diyor ya insan. Ya olduğun gibi görün ya göründüğün gibi yaşa. Mevlana'nın sözü. Ya istediğin gibi bir meslek sahibi ol ya da sahip olduğun mesleği istediğin gibi yap. Biz de böyle değiştirelim. İnşallah. Ya herkes inşallah. Zuhal. Yani isterim ya herkes mutlu olsun abi. Üç günlük dünya ne olacak? Bugün varsın yarın yoksun. Bir yerde bir yazı okumuştum. Çok hoşuma gitmişti. Dün yaşandı, bugün yaşanıyor. Yarın ise yaşanacak çok şey var.
Günde iki saat kitap okuyorum. Ya onu bilmiyorum ya. Kitap okuyor muyum? Okumuyorum. Tabii oku, kitap okumak anlamanı daha iyi kavrar. Bazı şeyleri daha iyi anlarsın. Yusuf Çiçek. Ben aslen İzmirliyim. Ben dört vatandaşım. Bir Almanya, iki Avusturya, üç Landosina, dört Portekiz, dokuz çocuğum var. altmış dört yaşındayım. Hay maşallah Yusuf. Hay maşallah Yusuf. altmış dört yaşındasın. O zaman Yusuf abi diyelim sana. Abi mi diyelim, amcam diyelim. Vatandaşlıkları yığmışsın. Olsun. Bir Almanya, iki Avustralya. Pekala Yusuf, sana bir şey soracağım. Avustralya'da Liechtenstein. Biliyor musun? Evet, ne dersen de fark etmez. Hanımlar sağ olsun. Miray Toplu, aleyküm selam. Yusuf Çiçek, evet ne dersen de fark etmez. Hanımlar sağ olsun. İyiyim Miray, sen nasılsın? Sohbet muhabbet açtık. Y K S sınav sonuçları açıklandı işte. Efendim abi Zoe, buyur. iki bin yirmi beş Y K S'ye girdin Miray sen de. Bugün çoğu kişi için uyanmak zor olabilir. Y K S sınavına girip de sonucu kötü gelenler. Kimisi hayal kırıklığı, kimisi mutlu, kimisi umutlu. D N K. Desinglik anlamadım. Bir daha der misin lütfen, kimi soruyor? Liechtenstein Yusuf. Liechtenstein diye bir şey var. Kral, krallıkla yönetiliyormuş. kırk bin nüfusu varmış. Ha Miray, işe gidiyorsun. Nerede çalışıyorsun? Hangi işte çalışıyorsun? Abi Zoe, yangın tabii ki ya. Yangın çok kötü bir şey ya. Bir düşünsene, bir dünya şey yanıyor. Ağaçlar yanıyor. Ağaçların içinde canlılar yanıyor. Ya düşünsene, hayaller kurmuş, şey yapmışlar. Miray, ben Karamanlıyım Miray.
Grubun adı da olduğu gibi. Arkadaşlar üye olmayanlar varsa üye olsunlar, desteklerinizi beklerim. Bu kanalı hep birlikte büyüteceğiz. Bu kanalda sohbet, muhabbet, hal hatır sorma var. Öyle ya şunu şöyle yaptım, bunu böyle yaptım, şunu ittim, bunu ittim olay yok. Ben Sakarya, Sakarya. Sakarya güzeldir ya. Yani organizası çok güçlü diyorlar, bilmiyorum ama görmedim. Araba fabrikası falan var Sakarya'da bildiğim kadarıyla. Amin Zoe. Rabbim herkesin geçmişine rahmet olan herkese Allah rahmet eylesin. Hayaller zaten yıkılmak için kurulur. Hataylıyım. Oo, Rabbim gerçekten yardımcı olsun. Hatay büyük, büyük bir dersti. Ya aslında bak Hatay deyince bak. Aleykümselam Barzani. Ee, şöyle söyleyeyim. Gerçekten büyük bir afet geçti Türkiye'nin başından. Hatay'dır, Adana'dır. Yani bütün her taraf Antep'tir. Deprem oldu. Herkes o zaman korkuyordu. Herkes işte şey yapıyordu. Ama bir baksana ya şu an hiçbir şey olmamış. Herkes unuttu ya. Farkında mısınız? Ya insanoğlu bu kadar, bu kadar değişken bir yapıya sahip. İnsanoğlu böyle değişken, değişken, değişken. Miray her taraf sıcak. Yok Yusuf'um doğru haklısın Yusuf abi. Ee, Liechtenstein diye bir yer var. Liechtenstein midir? Tam ismini söyleyemiyorum. F merhaba, ismin olmayınca şey yapamadım. Almanya'dan selamlar demiş. Nasılsın? İyiyiz F, sen nasılsın? F mi diyelim? İsmin nedir bu arada? Fatma. Merhaba Fatma, hayırlı günler. Bize Türkiye'den selam diyelim. Hayırlı sabahlar, hayırlı günler. iki bin yirmi beş Y K S sınavına uyandı Türkiye. Sınav sonucu açıklandı. Birçok kişi üzülmüş, birçok kişi mutlu olmuş. Arkadaşlar kanala üye olmayanlar lütfen olursa sevinirim ya. Mutlu edersiniz.
Yani gerçekten sohbet muhabbet sarıyorsa sizi, konuşma hal hatır sarıyorsa, şey yapmak sarıyorsa kanalda üye olursanız çok sevinirim. Çok makbule geçer yani. Daha çok kişiye hitap etmek güzel olur. Efendim abim Zoe buyur. Dün düne değil bugün sana, hayal değil bir gün bana, mutluluklar hepti sana, yaşarsan yaşa bana. Bak ya insanoğlu hep bir mücadele içinde ya. Hiç boş gezen var mı arkadaşlar? Bak herkes ya artık dünya telaşı o kadar sarmış ki insanoğluna. Yaşamak bazen zulüm geliyor. Bilmiyorum Zoe neden hep cayır cayır yanıyor. İmtihan diyelim. Rabiş merhaba. Yani bot atmaya gerek yok. Zaten bizim burada fazla bir kişi yok. Yani spam yapmaya da gerek yok. Elzem. Ay işsiz ya. Rabiş çık şuradan. <laughs> Ya bilmem Elzem. Herkesin hakkında hayırlısı. Yani spam yapmaya gerek yok ya. Üç günlük dünya niye spam yapıyoruz ki? E zaten millet hoşuna giderse zaten senin yanına gelir. Üye değil zaten Elzem. Hayırlı yolculuklar Yusuf abi. Tabii buralar sıcak. Sydney iyidir. Yani sonuçta yağmur alan bir yerdir. Serin olur.
Yapmayın toksikolojik falan. Yok dedim bitti.
Tanrıcı hepimizi gidelim. Kızım şu anda kocaman bir çektim manyak mı? Siz doktorculuk oynayacaksınız diye ben kızım.
Arkadaşlar üye değilseniz üye olursanız çok sevinirim. Zoe öyleleri reklam yapmaya gelip milleti çalmak kimsenin kanalında ne yapsın işsiz o kız. Anladım Elzem. Ya haklısın. Değmez Elzem, haklısın. Elzem sen ne iş yapan?
Cihazında.
Ve iki bin yirmi beş Y K S sınavına girdin mi? <laughs> Zoe hep iyi yönden düşünüyor. İyi yönden görmeye çalışıyor. İnşallah. Yaptığım iş söylesem şu sıfata inanmazsınız. <laughs> Vallahi sıfatını görmüyoruz. Neden? Ne iş yapıyorsun bu? Hocayım ben. Hoca derken? Öğretmen? Geçtim dünya. Sibyan hocası. Sibyan hocası. O ne ya? Sibyan hocası ne ya?
Doktor bey size soruyorum, ne yapıyorsunuz kızıma?
Aman Allah. <laughs> Dün gece bugün oldu, yalnızlarla doldu. Dün gece bugün oldu, yalnızlarla doldu. Her gün ayrı bir masal oldu, aşkın ile zehir oldu. Arkadaşlar neyse, Allah'a emanet olun. Rabbim hep gönlünüze göre versin. altı yaş arası çocuklarına dini dersler. He, Anladım, anladım, anladım. Elzem. Allah yardımcın olsun. Zor ya, zor, zor. Benim de çocuklarım var. Ee, ben de aynı kursa veriyorum, şey yapıyorum. Benim de çocuklarım var. Zor işin. Allah yardımcın olsun. Hep, hepiniz Allah e, ben isim muhatikiyle uğraşıyorum. Ev yapıyorum, satıyorum. Arsa alıyorum, ev yapıyorum, satıyorum. İşim bu. Diyelim ki iki yüz. Anladım Yusuf hocam. Hayırlısı olsun Yusuf abi. Rabbim işlerini açık etsin. Rabbim herkesin işini, herkesin hayatını, herkesin yolunu açık etsin. Rabbim herkesin gönlüne göre versin. Aklından ne geçiyorsa, kalbinden ne geçiyorsa, ruhundan ne geçiyorsa, ne isteyip de diline getiremiyorsa Rabbim onu nasip etsin arkadaşlar. Bazen hani düşündüğümüzü, hayal ettiğimizi dilimize döküp de isteyemiyoruz ya. İnşallah Allah'ın izniyle hepsi olacak inşallah. Allah herkesin hakkında hayırlısı nasip etsin. Arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hepiniz.